Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Toplumun önderin, önderi konumundaki insanların toplumun acısını, derdini, ihtiyaçlarını bilebilmeleri için toplum seviyesinde yaşamak zorundadırlar. Çünkü lider konumundaysan eğer sen böyle yapmak zorundasın. Toplumdan farklı yaşarsan, toplumdan bir tık fazla yaşarsan toplumunu anlamazsın, bu bir. İnsanların ihtiyaçlarını bilmezsin yani. İkincisi de budur ki e, toplumun gözünde taşıdığın ideolojiyi kötülersin. Çünkü konumuz din olduğu için, din sosyolojisi olduğu için bunu açıyoruz. Dini temsil eden bir insanın e, çok lüks bir hayat sürdüğünü düşünün. Bir taraftan da acı çeken birinin olduğunu düşünün. O adam, o acı çeken adam ister istemez dine karşı kötü bakacaktır. Yani şeytan onu aldatacaktır ee, ve diyecektir ki bak sen ne çekiyorsun, senin liderin nasıl bir yaşam sürüyor diye daha çabuk onu aldatacaktır şeytan. Dolayısıyla da liderin buna dikkat etmesi lazım. Dini liderin yaşam tarzına çok iyi dikkat etmesi lazım. Odur ki bizim müçtehitlerimiz çok e, sıradan yaşarlar, çok basit yaşarlar. Kesinlikle şatavattan, lüksten kesinlikle uzak dururlar. Ehl-i Beyt aleyhisselam da aynı yaşamıştır. Ehl-i Beyt aleyhisselam her zaman toplumun refah seviyesine göre hareket etmişlerdir. Gün gelmiştir, toplumun refah seviyesi iyi olmuştur. Onlar da toplumun refah seviyesine göre biraz yaşamlarını iyileştirmişlerdir. Ama gün gelmiştir, toplumun refah seviyesi çok düşmüştür. Onlar da toplumun refah seviyesine göre yaşayışlarını ona göre ayarlamışlardır. İmam-ı Zeynel Abidin özellikle bu hususta çok ön plana çıkıyordu. Ve İmam Zeynel Abidin günlük yaşantısında sıradan bir halk gibi yaşardı. Bir gün İmam Zeynel Abidin'in bir güzel elbisesi oldu. Şık bir elbisesi oldu.
Ve o elbisesini giyindi, dışarıya çıktı. Biraz ilerlemişti ki geriye döndü, hemen elbisesini değiştirdi. Dedi, benim o günlük elbisemi getirin giyineyim. Sanki yolda yürüyen ben değilim. Sanki yolda yürüyen Ali İbni Hüseyin değil. Yani kendisini o anda hemen farklı hissediyor İmam-ı Zeynel Abidin. Ee, ve bu farklı hissetmeyi de istemiyor. Sadece şık bir elbise, o kadar. İmam buna bile tahammül etmiyor. Ve İmam-ı Zeynel Abidin aleyhisselam örneğin bir binekle gittiği zaman veyahut da bir yere gittiği zaman halkın ona yol vermesine razı değildi. Açılın, İmam Zeynel Abidin gidiyor, yoldan çekilin, o geliyor. Bu, bu şekil bir e, şatavata, prostöre e, müsaade etmiyordu İmam Zeynel Abidin. Normal, sıradan yürüsen de. Yani insanların sana yol göstermesi, yani orada bir farkındalık yaratmak, insanların dikkatini kendine çekmek, bunlardan rahatsız oluyordu İmam Zeynel Abidin. Böyle yaşam böyle değil İmam Zeynel Abidin. Yine İmam Zeynel Abidin bir yere gittiğinde, bir yolculuğa çıktığında veyahut da bir yerde olduğunda kendisinin tanınmasını istemiyor. Hani bazı insanlar derler ya, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Beni tanıyor musun? Yani farklı, farklı bir muamele görülmesini istiyor. İmam-ı Zeynel Abidin buna razı değil. Kendisini tanıtmıyordu. Yolculuklarda kendisini tanıtmıyordu. Bazen insanlar yolculukta kendisini tanıdığında e, o kafileden ayrılırdı, o gruptan ayrılırdı. Derdi ki ben bundan sonra sizinle yol gidemem. Çünkü şimdi siz bana hürmet edeceksiniz, saygı göstereceksiniz. Ben de buna razı değilim. Diyorlardı, niye tanınmaktan uzak duruyorsun? Diyordu ki ben Resulullah'ın e, adıyla tanınıyorum. Yani sizler bana niye saygı duyuyorsunuz? Çünkü Resulullah'ın torunuyum. Resulullah'ın, peygamberin soyuyum, ondan dolayı. Ve siz bana peygambere gösterilen saygıyı göstermek istiyorsunuz. Ama ben peygamber gibi size davranamıyorum.
Peygamberin davranışı nere? Bizim davranışımız nere? Biz peygamber gibi olamayız. Onlar onun gibi size davranamayız. Ve ben bundan korkuyorum. Yani peygamber hürmeti göreyim ama peygamber gibi de size davranamayayım. Dolayısıyla ben buna razı değilim. Ve İmam Zeynel Abidin hep hizmet eden bölümde olmak isterdi. İnsanlara hizmet alan bölümde değil de hizmet eden bölümde olmak isterdi. İmam Zeynel Abidin'in bir yolculuğu var. Hacca gidiyorlar. Ee, bir tane gencin böyle herkese yardım ettiği görüldü. Herkese yardım ediyordu. Özellikle bir tanesi de vardı yaşlı, çok da yaşlı değil de böyle uyanık biri. Baktı ki bu genç herkese yardım ediyor. Ona işlerini yaptırıyordu. Eskiden böyleydi. Bir e, deveyle atla gidildiği için örneğin gece bir yerde e, istirahat edilecek, ateş yakılırdı, odun lazım, odun toplanması lazım. Hadi genç sen git odun topla. Yataklar serilecek, adam diyordu ya benim devem bir açsana. E, iple falan bağlamışlar, o ipi açıyorlar, yatağını açıyor adam falan. Bu gence yaptırıyor. Su getirilecek, bu gence getiriyor. E, ve o adam gerçekten de bu genci çok fazla çalıştırdı. Bir yere gittiler, o gittikleri yerin, uğradıkları konağın halkı bu gence saygı göstermeye başladı, hürmet etmeye başladı. Herkes de şaşırdı, dedi, bu kimdir siz buna hürmet ediyorsunuz? Dedi, bu Ali İbni Hüseyin'dir, yani İmam Zeynel Abidin'dir. Siz bunu tanımıyor musunuz? Yani yolculuk ettiğiniz adamı nasıl tanımazsınız? Ve İmam Zeynel Abidin rahatsız oldu. Dedi, ben niye tanımayayım? Ben bunlara hizmet ediyordum ne güzel. Şimdi bu saatten sonra bunlar bana hizmet edecek. Ve ayrıldı o kafileden. Müsaade etmedi. Onun kendilerine, kendisine hizmet edilmesine müsaade etmedi. Böyle bir yaşamı vardı. İnsani yaşam da budur zaten. Peygamberin sözleri vardır bu konudaki. Kendi e, yapabildiğiniz kadar işlerinizi kendiniz yapın. Elinizden geldiği kadar kendi işinizi kendiniz halledin. Başkasından yardım istemeyin. Elinizden geldiği. Ne zaman ki kendiniz yapamıyorsunuz, başkasından yardım isteyebilirsiniz. Ama İslam'ın temel şeyi budur, esası budur. İnsanın kendisinin çalışması, kendi işlerini kendisinin halletmesi. Ayrıca İmam Zeynel Abidin kendi hayatını düşünmüyordu sadece. Bencil değildi.
Tarih der ki yüz on tane evin geçimini sağlıyordu İmam Zeynel Abidin. Kendi malıyla veyahut da kendisine gelen humuslarla, zekatlarla yüz on evin geçimini sağlıyor. İhtiyacı olan evlerin. Ve İmam Zeynel Abidin'in vefatından sonra onlar bildiler ki bu İmam Zeynel Abidin'miş. Yani hem onlara bakıyordu hem de onlar İmam Zeynel Abidin'i tanımıyordu. Yani bize bakan kişi İmam Zeynel Abidin'dir diye tanımıyordu. Ne zaman ki öldü, İmam Zeynel Abidin vefat etti. Vefat ettikten sonra yardımlar kesildi. Yardımlar kesilince bildiler ki bu İmam Zeynel Abidin'miş. Ve insanların borcuna çok düşkündü. İnsanların sıkıntısına çok düşkündü. İlgilenirdi. Kimin borcu var, kimin borcu yoktur, kimin sıkıntısı var. İlgilenirdi. Direktmen toplumun içindeydi İmam Zeynel Abidin. İmam Zeynel Abidin böylelikle dini korudu. Bir gün biri hastaydı, gitti yanına. Baktı adam rahatsız ve ağlıyor. Niye ağlıyorsun? Niye morali bozuktu? Hastalığının yanı sıra. Dedi bir tane borcum var ve ölürüm ve o borcumu ödeyemem diye korkuyorum. Ve İmam-ı Zeynel Abidin buyurdu, sen rahat ol. O borcunu ben ödeyeceğim. Adamı rahatlattı yattığı yerde, hasta olduğu yatak. Ve İmam Zeynel Abidin eylem adamıydı, fiil adamıydı. Budur ki İmam Zeynel Abidin, İmam Zeynel Abidin yapmıştır. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.